Merhabalar, MapTalks'a hoş geldiniz. Ben Özgün İnceoğlu. MapTalks'ta kurumsal sürdürülebilirlik yöneticilerinin kolektif hafızasını kayıt altına alıyoruz. Bugünkü konuğumuz TAV Havalimanları Sürdürülebilirlik ve İş Mükemmelliği Koordinatörü Başak Helen Taşkan. Hoş geldin Başak.
Hoş bulduk. Merhabalar. Teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Bir sohbet yapmak istedim seninle. Son gelişmeler ve içinden geçtiğimiz bu sürdürülebilirlik evrimi konuları hakkında. Ama önce çok kısa seni tanımak isteriz. Başak Helen Taşkan kimdir, neler yapar?
Tabii. Çok sohbetler yapıyoruz ama bu biraz daha herhalde katılımcısı çok bir sohbet olacak diye anlıyorum. İnşallah. İzleyeni çok olsun diyelim. Çok uzun zamandır çalışıyorum. Artık çok yılları saymayı bıraktığım bir dönemdeyim. O yüzden kronolojik olarak ipucu yakalayabileceğiniz tarihler, yıllar vermiyorum. Mühendislik mezunuyum. Mesleğe başladığımdan beri aşağı yukarı yani bir yıl kadar bir mühendislik tecrübem var sahada. Arkasından yönetim sistemleri yöneticisi olarak çalışmaya başladım ve çok uzun zamandır da hep bu konularda devam ediyorum. 10 seneden 15 seneden fazla belki sürdürülebilirlik kavramı henüz yeni yeni telaffuz edilmeye başlandığında merak saldığım bir nokta vardı. O nokta ve oradan başlayan yolculuk beni bugün sürdürülebilirlik yöneticiliğine getirdi. 16 yaşında bir kızım var. Hayatın bütününe baktığımda çoğunlukla anne, bir beyaz yakalı çalışan ve bir sürdürülebilirlik fanatiği diyebiliriz.
Süper. Sürdürülebilirlik fanatiği olunca yakından ve gönülden takip ettiğini anlıyorum sürdürülebilirlik konusunu.
Fanatik olmak böyle bir şey. Yani bu 7/24.
İyi günde, kötü günde.
Evet, iyi günde, kötü günde. Ki iyi günleri çok az yakalayabiliyoruz. Genelde hep kötü günler üzerine senaryolar konuşuluyor ama.
Tam buradan hareketle bir şey sormak istiyorum zaten. Genelde biz de görüşmelerimizde hem iş ortamında, toplantılarda veya onun dışında sürdürülebilirliği yönetenlerin biraz böyle yorgun olduğunu, biraz hatta bazen tükenmiş olduğunu gözlemliyoruz. Bu konuda çokça aslında böyle şakalaşma ve sohbet de oluyor. O yüzden direkt sormak istiyorum Başak, sen yorgun musun?
Evet, deyip soruyu burada bırakmak istiyorum. Çünkü bunun arkasındaki hikayeler çokça fazla. Hem profesyonel yaşamda hem bireysel yaşamda sürdürülebilirlik fanatiği olmak öyle bir şey gerçekten de. Hayatın bütününe sirayet eden bir şey bu. Doğal olarak da mesai bittikten sonra ben artık sürdürülebilirlikle ilgili herhangi bir şey düşünmüyorum ya da bunun üzerine kafa yormuyorum, hayatı bu çerçeveden yorumlamıyorum diyemiyorsun. O yüzden de hem bireysel hayatımda hem profesyonel hayatımda sürekli gündemde olan bir konu. Hatta mesela Mısra'nın şöyle bir ifadesi. Evet anne, en sürdürülebilir sensin anne. Evet haklısın anne gibi böyle şeyle daha serzenişleri var benim için. O yüzden bu hayatın bütününe sirayet etmiş bir mevzu. Yorgunum çünkü Bugünlerde sürdürülebilirliğe dair konuştuğumuz konuların nüvesinde hep bir olumsuzluk var. Hep bir olumsuzluğu konuşmak, onu anlamak, onun etkilerini gidermek, gelecekte bu olumsuz durum devam etmesin, gelecek kuşaklar buna maruz kalmasınlar, bununla uğraşmasınlar meselesi var, derdi var. Bu kadar çok olumsuzluğun üzerine kafa yorunca, onun etkilerini azaltmak, yok etmek üzere çözümler geliştirmeye çalışınca da bir miktar tükenmiş oluyorsun, bir miktar yorulmuş oluyorsun ama bu demek değil ki umut var değiliz. Hala umudumuzu kaybetmedik. Optimist değiliz ama umutluyuz. Çünkü evet, gerçekçiyiz, umutluyuz.
Gerçekçiyiz aynı zamanda.
Çünkü umut biraz daha aksiyon içeren bir konu. Umut var olmak, optimist olmaktan biraz daha farklı. O yüzden evet, yorgunuz, tükenmişiz, olumsuzluklarla mücadele ediyoruz, savaş veriyoruz bu alanda. Ama umutlu olmak hali de iyi geliyor bize. O yüzden hani her eventten sonra, olumsuzlukları, negatif konuları konuştuğumuz her toplantıdan sonra yine de iyi şeyler yaptık ya, güzel gidiyoruz deyip umudu da masaya koyuyoruz, öyle ayrılıyoruz.
Ha. Ya tabii değeri topluma, gezegene net ölçülebilir belki bir alanda çalışıyor olmak da motive edici olsa gerek aslında ama bunun yorgun olarak bütün bu ekosistemi bu şekilde hissediyor olması, kendini öyle tanımlıyor olmasında birkaç tane sebep de olabilir. Bir, hani kültürel insan dönüşümünü yaptığımız gibi, bir de işin kurallarına göre, standartlarına göre işte ÇSY regülasyonları giderek daha fazla hayatımıza girdi. Gönüllülükten zorunluluğa olan böyle bir evrimi aslında yaşıyoruz. Bütün bunları değerlendirecek olursak geçmişte sürdürülebilirliği nasıl yönetiyorduk? Bugün hayatımıza giren ve zorunlu gibi gözüken bu regülasyonlar ekstra bir yorgunluk katıyor mu? Bu yarın öbür gün nasıl bir konuya evrilecek sence?
Ya bunlar tabii yorgun ve tükenmiş olma halini tetikleyen durumlar ama bunlarla mücadele etmek durumundayız. Çünkü bizim jenerasyonumuz buna denk geldi. Yani sürdürülebilirliği bir devrim, bir evrim olarak düşündüğümüz zaman biz o sürecin bu kısmındayız. Bir şeyleri tanımlamak, yerli yerine oturtmak, kavramlar konusunda bir mutabakat sağlamak, kavramlarla ilgili aynı düzlemde buluşmak üzere, aynı sayfada olmak üzere gayret harcamak zorundayız. Bunların hepsi tabii tükenmişliği, yorgunluğu tetikleyen durumlar. Ama geçmişte nasıl yönetiyorduk, bugün nasıl yönetiyoruz? Biraz şunun üzerinde düşünmek lazım. Aslında değişen bir şey yok. Aslında aynı meselenin peşinden koşuyoruz. Buraya geçmeden aslında şu baştaki kısma bir ilave bir şey yapmak istiyorum. Yani bu yorgunluğu, tükenmişliği vesaireyi aslında gündeme getiren şey şu oluyor. Bazen ufku göremiyoruz, ufku kaybediyoruz baktığımız yerde. Biraz aslında tükenmişlik hissine belki bu sebep oluyor. Çünkü biz bu dönemin sürdürülebilirlik yöneticileri, sürdürülebilirlik neferleri, fanatikleri ne derseniz deyin, biz hepimiz aslında sonunu görmeyeceğimiz bir meselenin peşinden koşuyoruz. Bu şu demek, işte sürdürülebilirlik hedeflerine bile baktığımızda, işte data setlerine baktığımızda, işte ne bileyim Net zero'lara baktığımızda hep 2030'lar, 2050'ler konuşuyoruz. Hatta 2100'lerden 2050'lere geldik. Artık insanoğlu 2100 çok uzak, orayı göremiyoruz. Ya çok da zaten 2100'e gidemeyeceğiz galiba. Biraz daha yaklaşalım bugüne dediği için 2050'lere çektiğimiz hedefler var. Şimdi biz aslında sürdürülebilirlik yöneticileri çok da sonunu görmeyeceğimiz bir mesele derken bugün ortaya koyduğumuz çözümlerin başarıya ulaşıp ulaşmayacağı, bugün konuştuğumuz, tartıştığımız çözümlerin aslında istediğimiz performansları yaratıp yaratamayacağı konusunda uzağa bakamıyoruz. Göremiyoruz ufku. Ufuk biraz karanlık bugünlerde. Biraz bizi aslında tükenmişliğe götüren şey bu bence.
Belirsizlik
Belirsizlik var ve çok büyük değişimler var. Çok dramatik değişimler yaşıyoruz. Yani dünyada, işte bugünün dünyasına bakalım. Savaşları konuşuyoruz, göçleri konuşuyoruz, yapay zeka konuşuyoruz, otonom araçlar konuşuyoruz. Bunları kaç yıl önce konuşmaya başladık acaba? Ve bunlar kaç yıl önce başladı ve bugüne kadar geldi? Şimdi çok kısa sürelerde ölçeği çok büyük, çok dramatik değişiklikler yaşıyoruz. Değişimler, dönüşümler yaşıyoruz. Bu da sürdürülebilirlik kavramının taşıyıcılığını azaltıyor. Şimdi bugün Google'a yazıyoruz. Hiç bilmeyen bir insan sürdürülebilirlik nedir? Bir yazdığımızda arama motoruna ilk gelen şey sürdürülebilirlik gelecek nesillerin ihtiyaçlarını, bugünün diye başlayan, işte 70'lerde başlayan Roma kulüpleriyle anlatılmaya başlanan, sonrasında işte 80'lerde raporlara düşen bir takım tanımlarla ortaya koyuyor. Ama o kadar büyük ve kısa süreli değişimler var ki artık bu kavram bu anlamla, bu tanımla bugünün derdini, meselesini, bugünün beklentisini, geleceğe dair hedefleri gerçekten kendi içerisinde barındırabiliyor mu? Biraz ona bakmak lazım. Bence bütün mesele kavramın taşıyıcılığını gitgide yitiriyor olması. Yoksa sürdürülebilirliğe dair aslında hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Bundan 10 yıl önce de aynı şeyi konuşuyorduk. Muhtemelen bir 10 yıl sonra da aynı şeyleri konuşuyor olacağız. Aynı şeyleri tırnak içinde söylüyorum. Üst başlıklarda aynı ama gitgide çözünürlüğü artan bir konu bu. Gitgide alt kategorilere bölünen bir konu.
detaylanan teknolojinin dahil olduğu.
Evet, o yüzden bu çözünürlük arttıkça, alt kategoriler oluştukça bizim odaklandığımız, çözüm aradığımız, çözüm üretmeye çalıştığımız alanlar bambaşka yerlere evrilecek. O yüzden üst başlıkla aynı şeyi konuşuyor olacağız. Hala gelecek neslin ihtiyaçları, hala onlara bırakacağımız dünya, hala onların ihtiyaç duyacağı kaynakları nasıl daha verimli kullanırız? Bu üst başlıklar aynı olacak ama alt kategorilerde farklı şeyler konuşuyor olacağız. O yüzden biraz kavramı ve o kavramı somutlaştıran ölçütleri bugüne taşımak, bugünün şartlarıyla değerlendirmek, o kavram ve ölçü setleri, indikatör setleri hakkında biraz daha güncelleme yapmak gerekir gibi hissediyorum. Böyle de süper uzun bir cevap verdim.
Bütün sorulara cevap verdim diye düşünüyorum.
Akıllarda başka soru kalmadı.
Bence bu kadar.
Evet, dediğinde şey de düşünüyordum. Aramızda da bir gün konuşmuştuk. Bugün kendisine sürdürülebilirlik uzmanı, yöneticisi, direktörü diyen kimse 5 sene önce, 10 sene önce zaten böyle bir title olabileceğini, böyle bir iş tanımı olabileceğini hayal bile etmiyordu. Kimse bilmiyordu da aslında bu bir dolayısıyla da evrim. Aslında herkes neyi yönettiğini bile yolda öğreniyor ki ona göre mesela kurumda bağlı bütün yerleşkelerimizde, bütün operasyonlarımızı aslında kalkındırmaya da çalışıyoruz. Belli bir hedef, belli bir emel doğrultusunda. O yüzden çok saygı duyulan bir aslında pozisyon, bir o kadar da sorumluluğu yüksek, bir o kadar da kural ve regülasyon baskısı altında olan bir görev.
Bunları duymaya ihtiyacımız var sürdürülebilirlik yöneticileri olarak.
Kesinlikle, kesinlikle övgülerin en büyüğünü hak ediyorsunuz. Ama hem Türkiye'de hem küreselde bu arada. Çünkü benzer konuları görüştüğümüz zaman sadece bu konu Türkiye ile ilgili değil, yurt dışından da aslında benzer problemlerin olduğunu görmek hepimizi de kuvvetli hissediyor o anda. Aslında o anlamda küresel devrimin böyle farklı coğrafyalardaki oyuncusu konumundayız.
Şunu zaten kaçırmamak lazım. Bu çok tekrar ettiğimiz bir cümle kendi aramızda. Sürdürülebilirlik çok evrensel bir mesele. Bunu coğrafyalara, devletlere, milletlere, işte alanlara bölmek çok mümkün değil. Konu çok evrensel. Çünkü çok jenerik bir ifadesi var zaten ve içinde gelecek nesiller ve bugün var. Doğal olarak bu kadar evrensel bir konuya ilişkin çözümler üretmeye çalışırken de bu kadar genelde kalmak bizi çözüme götürmüyor. Evet, konu çok evrensel, kavram çok evrensel ama bunun çözümlerinin hepsi yerelde. O yüzden aşağıya doğru katmanlar açılmaya başlıyor. Yerelde çözümler üretmek zorundayız. O coğrafyanın insanına göre, o coğrafyanın altyapısına göre, kaynaklarına göre, oranın kültürüne, sanayisine, ticaretine göre, oranın yönetim şekline göre bu kadar evrensel bir konuya çözüm üretmek, burada bir performans ortaya koymak, gelecek nesiller için pozitif değerler yaratmak ancak yerelde mümkün oluyor. O yüzden yurt dışına çıktığımız zaman da ya da işte oradaki meslektaşlarla konuştuğumuz zaman da aslında masada konuşulan dertler, sıkıntılar, serzenişler hep aynı oluyor. Sadece dili farklı oluyor ama meseleler aynı oluyor. O yüzden çözüme gitmekte kolektif bir bilinç yaratmak sürdürülebilirlik tarafında çok zor bir şey değil. Aynı meselenin peşindeyiz. Sadece biraz lokali iyi anlamak, yerelin şartlarını özümsemek, benim için bulunduğum ülkenin ya da operasyonlarımın olduğu ülkelerin şartlarını, geçmişini, geleceğe dair hedeflerini, insanların beklentisini, kültürünü anlamak önemli. O yüzden dediği gibi yani mesele çok global. Tükendiysek hep beraber tükendik. O yüzden hiç tükendik.
Ya da çıkacaksak hep beraber çıkacağız diye ve bağlayabiliriz tabii. Burada giderek önemi artan ve giderek çözünürlüğün arttığı bir konu olduğunu söyledik. Dolayısıyla daha fazla aslında bir kurumdaki daha fazla departmanın, daha fazla çalışanın emek verdiği süreçlere doğru da Konu evriliyor. Bunu yaparken de tabii ki şeyi düşünüyoruz. Bir kurumun seneden seneye çıkarttığı örneğin sürdürülebilirlik raporuna bakacak ve sadece onları okuyacak olursak bu oradaki yolculuğun ne olduğunu anlamamıza aslında yetmiyor. Bunu dışarıdan baktığında okuduğun zaman okey olabiliyorsun ama içeride yaşananlar bambaşka şeyler olabiliyor. Yani aslında söylemeye çalıştığım bütün o kişilerle beraber olan hikayeler veri haline dönüşmüyor. Belki bir kurumsal hafızaya da dönüştürülmemiş oluyor ve bu 2030-2050'leri konuştuğumuz, belki ötelerini konuştuğumuz bir gerçeklikte yetersiz kalabiliyor. O yüzden kurumsal hafızayı oluşturmak, o yaşanmışlıkları kaydedebilmek de belki bir o kadar değerli. Senin perspektifinden, geçmiş deneyimlerinden bunu ne kadar başarıyoruz veya bu ne kadar böyle nesilden nesile olmasa da belki yani yıldan yıla kurumsal öğrenme olarak aktarılıyor veya raporlanabiliyor. Bu konuyla ilgili görüşlerin nasıldır?
Ya kurumsal hafıza oluşturma meselesi aslında çok yeni bir mesele değil. Bunu yönetim sistemcileri iyi bilirler. Standardın içinde, kalite yönetim sistemi standardının içinde bir konudur bu ve orada geçer bir kurumsal hafıza oluşturma gerekliliği. O yüzden çok eskiden beri yönetim sistemcilerin aşina olduğu ama çok da başarılı olamadığımız bir konudur kurumsalda. Birçok konu insanlarla beraber kaybolur gider. Yani o insanlar, o yöneticiler, o çalışanlar o iş yerinden ayrıldığında kendilerinde biriktirdikleri o kuruma ait bütün hikayeler, yaşanmışlıklara dair dersler, evet başarılar, başarısızlıklar, bunlara neyin neden olduğu, kendi yorumladıkları haller, bütün bunların hepsi gider. O yüzden de bizim için o hikayeler aslında çok kıymetli. Bütün o yaşanmışlıklara dair yorumlar, ona dair çözüm önerileri, ona dair yapılamayanlar, başarılamayanlar ki kurumsal hafızanın içinde başarısızlıklar da çok önemli ve çok kıymetli bir yer bulur. Çünkü bir şeyi başaramamak da üzerinde çok konuşulası, çok sorgulanası bir durumdur. O yüzden bugünlerde işte yeniden inovasyon tarafında gündeme gelen bir smart fail şeyi var, tanımı var. O aslında bizim için çok eski bir hikayedir. Başarısızlıklardan öğrenmek. İşte bütün bunların hepsinin toplanması çok kıymetli. Sürdürülebilirlik için daha da kıymetli. Çünkü geleceğe dair hedefler koymak istiyorsak, geleceğe dair bir projeksiyon yapmaya çalışıyorsak, o yüzden geçmişte yaşanan şeylerden çıkardığımız, olaylardan çıkardığımız dersler, geçmişteki tecrübeler, onları tekrar yorumlamak, onları bugüne taşımak, o günkü şartlarda bunu yaşamıştık, acaba aynı denemeyi bugün yapsak, aynı vakayı bugün yaşasak, bugün hangi sonuçları alırdık? Peki bunu geleceğe projekte edelim, bunu 2030'da yaşarsak, 2050'de yaşarsak ne olur? Şimdi bunu yapabilmek için de araçlara ihtiyacınız var. Önce bu hafızanın oluşturulması için, bunların saklanması için araçlara ihtiyacınız var. Akabinde bunların yorumlanması için ve geleceğe projekte edilmesi için, geleceğe dair yorumlanabilmesi için araçlara ihtiyacınız var. Şimdi burada tabii verinin toplanmasının Saklanmasını, anlamlı hale getirilmesini ve buna yardımcı olan bütün araçları çok önemsiyoruz. Geçen hafta konuştuğumuz bir konu vardı. Çok uzunca aslında konuştuk ve üzerine zaman harcadık. Ama burada da tekrar böyle bir cümle, kurumsal hafızanın içine bir cümle olarak bırakmak istiyorum. Biz acaba mevcut veri setleriyle, sürdürülebilirliğe dair oluşturduğumuz mevcut indikatörlerle 2030'u, 50'yi, 100'ü yorumlamaya çalışırken bunların ne kadar yeterli olduğunu, mevcut veri toplama, saklama, yorumlama araçlarının ya da bu sistemlerin ne kadar sürdürülebilir olduğunu da konuşmalı mıyız? Bugünkü bu ortamlar, araçlar acaba 2 sene sonra, 3 sene sonra olacak mı yoksa onlar da bambaşka bir şeye mi evrilecek? Şurada 3-5 sene öncesinde yapay zekaya dair hiçbir şey konuşmuyorduk. Bir generative AI bize neler sunabilir hayal bile edemiyorduk. Bugün oturuyoruz, içinde kitaplar yazıyoruz, tezler yazıyoruz, entegre etmeye çalışıyoruz. İnanılmaz bir şey var, penetrasyon var hayatımıza. Şimdi 2-3 senede geldiğimiz nokta, hadi en abartılı 5 senede geldiğimiz nokta, acaba bir 5 sene sonra biz nereye taşıyacak? Bunu hayal etmek bile çok zor. Bugüne dair o yüzden hazırlıklı olabilmek adına bugüne dair yapabileceğimiz şey işte bütün bu veriyi toplamak.
Onu söyleyecektim.
Bütün bunu saklamak ve o kurumsal hafızanın içerisinde bir yerlerde koruyabilmek. O topladığımız, koruduğumuz ve geleceğe taşıyacağımız veriyi o zaman hangi araçlarla nasıl yorumlayacağımıza bakarız. Ama bugün elimizdekiler neyse onları toplayalım, depolayalım, geleceğe transfer edebilmek adına bir yerlerde saklayalım ve mevcut araçlarla tabii ki yorumlayalım. Bugünün araçlarıyla yorumlayalım ve öngörüler yapmaya çalışalım.
Şeyi söyleyecektim, gelecek öngörüsü ama
Amasını söylemeyeceğim. Sen devam et, sonra söyle.
merak ettim ama şimdi çok. Ama ben şey kısmını söyleyecektim. Hani veri bakış açısından konuyu ele alacak olursak evet, gelecek öngörüsü ne olursa olsun belli bir belirsizlik hesaplamasıyla beraber gelir. Belirsizliği ortaya koyan şey bir defa gelecekte ne kadar ileriyi öngördüğümüzle alakalı. Bir de ölçtüğümüz şeyin tabii ki kalitesi ve ona ne kadar güvendiğimiz, ne kadar fazla ölçebildiğimiz ve onun çözünürlüğünü ne kadar fazla yerden alabildiğimiz. Bütün bunlar üstünden her ufak konunun ne kadar doğru ölçülüp ölçülmediği öngörüsüyle beraber bir gelecekte performansın ne olacağı öngörüsü ve ona istinaden bir artı eksi belirsizlik ortaya çıkar zamana bağlı olarak. Dolayısıyla hani bazı şeyleri öngörmek mümkün değil. Hayatımızı etkileyecek teknolojik tarafı, belki politik konuları vesaireyi öngöremeyebiliriz ama en azından dediğin gibi bugünü kayıt altına alırken oradaki verinin miktarını arttırmak ve doğru ölçebildiğimizden mümkün olunca fazla kaynak kullanımıyla emin olmak gerekiyor. Verinin kalitesini arttırmak, burada bu sistem inşa etmek için neler yapabiliriz acaba senin görüşlerine göre? Bu veri kalitesini düzenli olarak tutarsızlıklarını daha tutarlı veri olarak depolanmasını sağlayacak ne gibi dönüşümler teknolojik veya teknoloji dışında hayata geçirilebilir?
Bir kere veri kalitesini etkileyen tabii unsurlara bakmak lazım. Çok fazla belirsizlik var. Bu belirsizlik hali globaldeki ya da ulusaldaki ya da yereldeki ya da iş yaptığınız piyasalarda, marketlerdeki fark etmez. Bu belirsizlik hali sizin hangi veriyi toplayacağınız ve bunların hangisinin geleceğe dair yorum yapmak size yardımcı olacağı konusunda her zaman bir tedirginlik yaratıyor. Yani bugün topladığınız veri, bugün ortaya koyduğunuz indikatörler yarın bir kopuş anından sonra hiç geçerliliği olmayan setler, indikatörler, göstergeler haline dönüşebilir. Ya da bugün gündeminizin en üstünde, ajandanızın en üstündeki en önemli konu kopuş anından sonra, kopuşu tırnak içinde söylüyorum, işte savaşlar var. Biz bunları öngörmemiştik. Savaşlar başladı. İşte bir bitti, diğeri başladı. Ülkelerde bir gecede devrimler yaşanıyor, darbeler yaşanıyor. Şimdi bütün bunların hepsi sürdürülebilirlikle ne ilgisi var deyip dönüp arkamızı gidebileceğimiz konular değil. Çünkü sürdürülebilirliğin o aşağıya doğru kategorik olarak indiğinde, aşağıya doğru baktığında katmanlarında bütün bunların etkisini çok birebir görüyorsun. Doğal olarak bugünün şartlarından ufukta ne görüyorsak, ne kadar görebiliyorsak ona göre bir takım şeyler belirliyoruz, göstergeler belirliyoruz.
Onunla limit.
Bu göstergeleri besleyecek veri setleri oluşturuyoruz. Ama bu şu değil ki bugün gördüğümüz yer bundan sonra 10 sene içinde görebileceğimiz nokta olacak. Çünkü 2 gün sonra dünyada yaşanacak çok daha travmatik bir olay, çok daha büyük bir değişiklik bizi bambaşka bir bakış açısına yöneltiyor. Bambaşka bir yere bakmaya başlıyoruz. O zaman diyoruz ki bir dakika, ya biz bu veriler üzerinden bir takım öngörüler yapıyorduk ama şimdi başka bir veri seti oluşturmamız lazım. Buna dair hiçbir şey toplamamışız. Bu öngörüye dair yorum yapabileceğimiz hiçbir şey yok elimizde.
Öyle bir riskin olabileceğini bile öngörme ihtimali.
Belirsizlik ve bu dünyadaki kopuş halleri, yani bu gerçekten bir kopuş bence. Yani geçenlerde bir rapordan bahsediliyor. Savaştan sonra yıkılan alanlar ve bunlara dair bir mimar gözüyle, yani mimarların gözüyle ne kadarlık alan harap oldu, ne kadar bir yüz ölçümünde hasar var ve bunların tekrar yapılandırılması, o şehrin tekrar ayağa kalkması için ne kadar yıl gerekiyor ve bunun içinde her şey var. Yani oranın atık su altyapısı var, işte çöp depolama alanları var, temiz su altyapısı var. Orada bir takım işte insanların sosyalleştiği alanlar var. Şimdi bir mimar bakışıyla bir şehrin yeniden yapılanmasına ilişkin tespitler yumağı var onun içinde. Ve ben okudukça ve dinledikçe dehşete kapıldım. Yani asla bu bakış açısıyla bakmamıştım. Yani savaş ve savaşın etkilerini böyle düşünmemiştim mesela. Ya da işte bir şey konuşuyoruz, yapay zeka konuşuyoruz. Yapay zekanın bugün yapabildikleri, benim sınırlı aklımın alabildikleri zaten gerçekten çok sınırlı. Şimdi bunun daha da uzun yıllar sonrasında, 10 yıllar, 20 yıllar sonrasında gelişimiyle, evrimiyle beraber yapabilecekleri muhtemelen benim Sürdürülebilirlik tarafındaki veri analizi modülümü bambaşka bir yere evrilecek.
Tarafa evriltecek.
Belirsizlik çok, değişimler çok kısa sürede ve çok büyük ölçeklerde oluyor. Doğal olarak veri kalitesi evet bugün için çok kaliteli. Benim tuttuğum veriler, topladığım veriler ve bugün için benim geleceği görmem için çok yeterli ve çok kaliteli.
Bugün için yeterli.
Yarın biz bambaşka bir şeyin üzerinden konuşuyor olabiliriz.
Evet.
Ve başa da bağlarsam eğer bütün bu belirsizlikler, bütün bu değişim hızı, dönüşüm hızı da ve buna uyumlanma gerekliliği de zaten sürdürülebilirlik yöneticilerini yoruyor ve tüketiyor deyip oraya da bağlayayım.
Süper. O zaman böyle bir loop'a girmiş olduk.
Evet, bu loop'a girdik burada.
Peki bütün bu konuşmanın sonunda yorgun musun?
Yorgun.
Umutlu olabilecek de çok fazla şeyler görüyoruz, dinliyoruz. İyi uygulamalar da şahitlik ediyoruz. İş birliktelikleri görüyoruz. Dolayısıyla bu anlamda da motive olduğumuzu söylüyoruz.
İşbirliği bence umut var olmayı gerektirecek en önemli nokta. Çünkü her geçen gün artan yeni işbirlikleri var bu alanda. Ve bunlar çok kıymetli ve yavaş yavaş farklı kavramların, farklı alanların birbirine saplandığını görmeye başlıyoruz. Her ne kadar kavramsal olarak ayrı şeyler gibi tanımlansa da pratiğe indiğimizde uygulamada üst üste biniyor ve birbirini beslemeye başlıyor ki bunların başında da işte hem dijital transformasyon geliyor, hem inovasyon geliyor. İşte bunların sürdürülebilirlikle birbirine saplandığı alanlarda çok iyi projeler çıkıyor, çok verimli işler çıkıyor. Doğal olarak bu işbirlikleri çok kıymetli. Herkes çalıştığı konunun içinde mutlaka sürdürülebilirliğe katkı sağlayacak, o tarafı besleyecek bir çıktı bulabilir. Ben buna çok inanıyorum. Bu günlük hayatın içinde de böyle. Evinizde çöpünüzü ayırıp ayırmamanızla başlayan bir hikaye var. İşte dişinizi fırçalarken musluğu kapatıp kapatmamanızla. Şimdi çok bireysel olarak bunlar size iyi hissettirecek ve sürdürülebilir bir yaşama doğru kendinizi evrittiğinizi ifade edebileceğiniz uygulamalar. Ama bunlar bizim için tabii kurumsal hayatın içinde çok basit temel seviyede kalıyor. Biz şimdi kurumsal hayata doğru kendimizi attığımızda o tarafa, hatta kurumsal hayata fırlatıldığımızda <laughs> diyelim, normal domestik hayatımızdan. Şimdi orada bambaşka daha büyük ölçekli, daha katma değerli işlere ihtiyaç duyuyoruz ve bunlar asla şirketlerin, kurumların tek başına yapamayacağı işler. Bu noktada işbirlikleri çok önemli. Bunu herkes kabullenmeli, beraber yapılabilir. Şimdi söylemden eyleme geçildiği noktada artık eylem noktasında birlikte çalışacağınız gruplara ihtiyacınız var. Hiç kimse sürdürülebilirlik alanında ya da hiçbir şirket sürdürülebilirlik alanında tek başına, tek bir vücut olarak profesyonelleşemez, tek başına değer üretemez. O yüzden bu işbirliği ihtiyacını iyi anlamak, iyi analiz etmek lazım. Bu veri toplarken de böyle, veriyi anlamlandırırken de böyle, sosyal sorumluluk projeleri yaparken de böyle. O yüzden özellikle bu sürdürülebilirliğin alt katmanlarına doğru indiğimizde oralarda değer yaratacak, ölçülebilir sonuçlar ortaya çıkacak projeler üretmeye başladığımızda İşbirliği yapamıyorsanız o bir hayalden ibaret.
Aynen. Evet. Evet. Böylelikle 1 artı 1'i 4, 5'e daha hızlı çıkartabilmenin formülü iş birliktelikleri. Çok teşekkür ediyorum Başak. Bugünkü kahve saatimizde böyle bir sohbet verdiğiniz için. Çok sağ ol katkıların için. Umarım kahveyi de beğenmişsindir.
Güzel, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. MAPtalks'un bu bölümünü de böylelikle sonlandırıyoruz. Konuğumuz Başak Helen Taşkan idi. Çok sağ ol. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde.